Hoş geldiniz. Bugün sizlerle KPSS'de çıkmış denklemler yapıyorum. Tabi denklemler dediğime bakmayın. İçinde bazı üslü sayılar da var. Peki buradan gözüküyor mu? Gözükmüyor. Peki. O yüzden ben arkaya detaylı detaylı yazıp çözeceğim. Şimdi 36. sorudayım. Hepsi 36. soru. Şu şekilde yaptım. 2023'ten 2019'a dahil gelen hani denklemlerle alakalı gelebilecek sorular bu şekilde geliyor. Zaten denklemlerin içinde genellikle oran orantı şekilde de sorular var. Üslü şekilde de sorular var. Peki. Şimdi şöyle gösteriyorum. Şuradan başlıyorum. Soru bize diyor ki X, Y ve Z gerçek sayılar için. Şu an gözükmüyor, farkındayım. O yüzden ben şu şekilde buraya yazdım. O yüzden bunu kaldırıyorum. Şimdi diyor ki bize vermiş bak x eşittir y eksi 2z vermiş. Y'yi ne vermiş? Eksi 3z vermiş. 3z eşittir demiş. Bak buraları 2 ile çarpmış, artı bir zımbırtı falan yazmış. Peki şimdi şunu yapmam lazım. Bak y'yi attım buraya. Ne oldu? X eksi y eşittir eksi 2z mi? Bak şimdi burada ne var? Eksilisi var. Peki ben burayı eksiyle çarparsam burayı elde edebilir miyim? Elde ederim. Peki burayı eksiyle çarptığım zaman ne oldu bak? Yer değiştiriyorum artık. Y eksi x oldu mu? Eşittir ne oldu? 2z oldu mu? Şurası z. Peki artık ben bunu götürüp burada yerine yazarsam ne olacak? 3z olacak, 2z olacak. Yani tek bilinmeyeni indirmiş olacağım denklemi. Peki yazdım artık. Buraya ne yazıyorum artık? 2z yazdım arkadaşım. Aşağıda bazı sorular var da onlar çıkıyor mu? Çıkmıyor. Tamam, sıkıntı değil. Şimdi ne oldu? Bak 2 ile de buraya çarpıyorum. 4z artı birim var. Eşittir 3z'm var. Peki bir dakika. 4z'yi bu tarafa atarsam ne olur? Eksi 1z yapar. Eşittir 1 mi? O zaman z'miz ne? Eksi 1. Tam z'yi buldum zaten. Peki ne lazım bize başka? Şimdi z'yi buldum. Z eksi 1 burada yerine yazarsam y'yi ne buluyorum? 3 buluyorum. Y'yi de buldum. Peki ne kaldı artık? X kaldı. Bak y'yi 3 buldum. Buraya yaz. 3. Z'yi ne buldum? Eksi 1 buldum. Eksi 2 ile çarptım. Artı 2 yaptı. Eşittir x. X'im ne çıktı? 5 çıktı. O zaman bunların hepsinin toplamını soruyordu bize. 5, 3 daha 8, eksi 1 daha 7. Bu kadar basit. Peki şıklarda bakıyorum. Adana demiş. Adana'da D 7 yani cevabımız. Peki geldim. Bir sonraki sorudayım. Soruda bize ne diyor? Hemen okuyalım. A ve B gerçek sayıları için diyor. Bak yukarıda yazıyor ki A artı 5 bölü B artı 3. Peki sen buradan göremiyorsun. O yüzden ben sana yazdım. Tamam. Soru da bunu söylüyor bize ve A bölü B'nin oranını soruyor. Peki şimdi bak ne yapacağım sana göstereceğim. Önce bu denklemde, sonra bu denklemde iç dış girdim. İç dış girdim mi? Bak kaydırdım. Kaydıramadım. Niye kaydıramadım? Kaydırdım.
Hazır mıyız? Şimdi bak iç dış girdim. Söyle bana. 5A artı 25 neye eşit? 3B artı 9'a mı? 5A'yı buraya, 9'u buraya atarsam ne oldu? 16 burada oldu. Attım buraya. 3B eksi 5 mi? Eksi 5 ne? Eksi 5A. Peki diğer denklemi de burada yapıyorum. Şurada yapıyorum. Bak şuradayım. Görüyor muyum burayı? Evet görüyorum. Baktım. İç dış girdim. Söyle bana. 3A eksi 9 eşittir 5B eksi 25 mi? 25'i buraya, 3A'yı buraya at. Olur mu olur. 16 eşittir ne oldu? 5B eksi 3A mı? Tamam bak bir tane burada denklemim var. Bir tane burada denklemim var. Peki hocam ikisi de 16'ya eşit. Aynen ikisini de birbirine eşitleyebilirsin. Ya da istersen toplayabilirsin, çıkarabilirsin. Fark etmez. Şimdi peki alt alta da toplayabilirsin dediğim gibi. İkisini de birbirine eşitleyebilirsin. O zaman ben ikisini birbirine eşitleyeceğim. Şununla şunu eşitliyorum. Eşitledim. Eşitledim. Bak kaydırdım şöyle. Burada mıyız? Eşitliyorum şimdi bak. 3b eksi 5a neye eşit? 5b eksi 3a'ya mı? Al ver yap. Ne oldu? Bak şimdi hemen yapıyorum. 5a'yı buraya attım. 5b'yi buraya attım. Eksi 2b attım bunu buraya. Ne oldu? 2a mı? Tamam. Sadeleştirdiğim zaman ne kaldı? Eksi b a mı? O zaman a'mız eksi 1. B'miz ne oldu? 1 oldu. Ya da şu şekilde diyebilirsin. İkili 2 2 oranlık var ya. K'ya K da diyebilirsin. Ama eksi K demen lazım bir tanesine. O da ne? A'mız. Peki baktım şimdi. A eksi K veya eksi 1. B'm de eksi 1 veya K fark etmez. Aynı şeyler çıkacak zaten. Orana koyduğum zaman ne oldu? Eksi 1 bölü 1. Eksi K bölü K her halükarda bize 1'i veriyor. Tamam mı? Aradığım cevap 1 değil. Eksi olduğu için eksi 1. Bakalım şıklarda ne diyor? Şıklarda bize diyor ki eksi 1 de bak. Burada eksi 1'im var. Tamam. Bu tür sorular geliyor. Hadi bir sonraki soruya geçelim. Senin için, evet senin için yazdım, buradayım. Peki buradan okuyalım önce. Şöyle yaklaştırayım sana. X'ye gerçek sayılar için 2 üzeri x eşittir 4y diyor. Peki ya yazdım zaten, buradan okuyalım. Diyor ki 2x eşittir 4y. Tamam. 4y değil 4 üzeri y. Diyor ki aşağıda şöyle bir denklem vermiş. Tamam. Peki yukarıya ne yapabilirim? Veya aşağıya ne yapabilirim? Hiç fark etmez. Şimdi ister gidersin 2 üzeri x gördüğün yere 4 üzeri y yazarsın ya da bir dakika bir dakika şurası y olacak arkadaşlar. Ya da 4 üzeri y gördüğün yere gider 2 üzeri x yazarsın. Tamam, aynı şey olacak. Hiçbir şey değişmeyecek bizim için. Tamam mı? O zaman ne yapalım? 4 üzeri y gördüğüm yere 2 üzeri x yazayım mı? Yazayım. Ama şöyle yapalım öncelikle bak. 2 üzeri x artı 1 mi? Ne olacak? 2 çarpı 2 üzeri x diye yazamaz mıyım? Yazdım. Buraya da ne yazacağım? 4 çarpı 4 üzeri y diye yazacağım. Eşittir 96 mı? Tamam bir dakika. 4 üzeri y mi? 2 üzeri x yazabilirim. Bak yazdım. 2 üzeri x yazdım. Şimdi ne oldu?
2 tane 2 üzeri x burada var. Burada ne var? 2 üzeri x'ten kaç tane var? 4 tane var. Peki aradaki işaret ne? Artı. Topladığım zaman ne oldu? 6 tane 2 üzeri x eşittir 96 mı? Peki. 96'ya böldüğüm zaman ne yapar? 6 desem 3, 36, 16 mı? Yani 2 üzeri x'im kaçmış? 16'ymış. 16 ne? 2, 4, 8, 16. Bak 1, 2, 3, 4. Yani 2 üzeri 4 mü? X'im ne o zaman? 2 üzeri 4. Bak burada yerine yazıyorum artık. Yerine yaz gelecek. 2 üzeri 4 neye eşit? 4 üzeri y. Peki 4 ne, 2 üzeri 2 mi? Y ile çarptığım zaman 2 üzeri 2 oldu. O zaman 2 üzeri 2y. Peki bir dakika. Aşağılar aynısı, yukarılar birbirlerine eşittir. 4 eşittir 2 y mi? Y o zaman ne? 2. Tamam. X'i 4 buldum. X'i 4 buldum. Y'yi 2 buldum. 6. Bu kadar basit. Tamam. Cevap bize ne diyor? Peki bakalım hemen cevaba. Cevap bize diyor ki Ceyhan diyor. Ceyhan'da da 6 yazıyor. Evet. Evet. Bir sonraki soruda ne diyordu bize? Bakıyorum hemen sizler için. Demiş ki x bölü x artı y eksi x eksi y bölü x eşittir eksi 4 eşitmiş. Ve bize ne soruyor? X ile y'nin oranını soruyor. Peki bir dakika, şu şekilde yapabilirim. Aşağılar aynı mı? Değil. Aşağılar eşit desem. O zaman burayı x ile çarpıyorum. Burayı neyle çarpıyorum? X artı y ile çarpıyorum hemen. Hemen çarparak geldim. Yukarısı ne oldu? X kare. Çarptım. X kare artı xy. Bak şuradaki eksiği yazdım. Parantez açalım. Bak burada iki kare farkı var. İki kare farkını uygularsam ne olur? X kare eksi y kare mi? Parantezi neden açtım? Çünkü eksi içeri dağıtacağım. Peki çarptım x kare artı xy mi? Eşittir eksi 4 mü? Peki bak bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tabanlar artık aynı mı? Aynı. Tek payda da yazsam. Şuradaki eksiği görmesem. Artık tek payda da yazdığımı düşün. Şurayı da silmiş oldum. Çünkü artık tek paydalar. Buradaki eksiği buraya yazdım. Eksiği içeri dağıt. Ne oldu? Bak eksi x kare artı y kare oldu mu? Bak artık burası artı oldu. Ne oldu? X kareler birbirlerini götürdü. Ne kaldı elimde? Bak elimde ne kaldı artık? Y kare bölü x kare artı xy eşittir eksi 4 mü? Evet. Eksi 4. Hocam bu kadar mı? Hayır değil. İç dış gireceksin. İç dış gir. İç dış girdiğim zaman bak şurada yapıyorum artık. İç dış girdim ne oldu? Eksi 4 x kare eksi 4 xy eşittir y kare mi? At hepsini bu tarafa. At hepsini sağ tarafa. Attım ne oldu? Y kare artı 4xy artı 4x kare mi? Ama ne eşit? 0 eşit. Peki bak burada bir şey görmen lazım. O da ne? Yani A artı B'nin parantez karesi gibi düşün. Ya da X artı Y'nin parantez karesi gibi düşün ama neyim eksik? Şu var bak, şu var.
Bunun parantez karesi değil mi bu? Aynen öyle. Peki bir dakika. 0 eşitse bu. Bu ifade 0 eşitse karesiyle artık uğraşmana gerek yok. İçerisi 0 mıdır? İçerisi 0'dır. O zaman y artı 2x'i 0 eşitleyemez misin? Eşitlersin. At karşıya, y eşittir eksi 2x mi? Bu kadar. Y gördüğün yere ne yazacaksın? Eksi 2x yazacaksın. Yaz. Yaz, cevap geliyor bak. X bölü eksi 2x mi? X'ler birbirlerini götürdü, ne kaldı? Eksi 1 bölü 2 mi? Bu kadar. Bu kadar. Tamam. Bakalım şıklarda bize ne diyor? Şıklarda diyor ki Adana şıkkın diyor. Adana'da zaten eksi 1 bölü 2. Tamam. Arkadaşlar bu kadar. Denklemler de gelirse gelirse bu kadar gelir. Zaten bunların hepsi KPSS çıkmış sorular.